Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle, yani bugün arkadaşlar Minecraft Pocket Edition oyunumuz nasıl pıcı gibi görünüyor onu soracağım arkadaşlar. Ama arkadaşlar yani sürümümüz 1.0.0 arkadaşlar. Arkadaşlar bunu yapmam için yani normal bir dünya oluşturacağım arkadaşlar. Ganzarnom. Böyle My World Pıcı gibi, yani Pıcı yazacağım arkadaşlar şuraya. Pıcı Pıcı. Bunu PC full yapıyoruz. Çok kolay olacak. Şunu biraz havası daha yapıyoruz. Buna flat yapıyoruz. Burada yani şurada paç var. Onu ellemiyoruz arkadaşlar. Mod yok mod. Şurada arkadaşlar normal bir play diyoruz. Oynuyoruz şimdi de. Herhangi bir tane. Evet arkadaşlar hiçbir şey yok. Gördüğünüz gibi Minecraft oynuyoruz. Hiçbir şey, yani hiçbir şey yok arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi oyunu böyle normal bir şekilde oynayabiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar buradan, yani buradan çıkıyor. Şimdi bundan çıkıyoruz arkadaşlar. Bundan çıkıyoruz. Şöyle anlatacağım size. Gördüğünüz gibi buradan şöyle X diyorum. Yani settings'e giriyoruz arkadaşlar, ayarlara. Oradan video kısmında arkadaşlar aşağı iniyorsunuz. Şurada pocket var arkadaşlar. Onu glasses yapıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradan şunu açacaktık arkadaşlar. Dur, siz de yanlış anladınız. Şurada şu advanced video settings'i açtığınız zaman arkadaşlar ön glasses var arkadaşlar. Pocket ne glasses yapıyorsunuz arkadaşlar bunu. Sonra bundan arkadaşlar bundan çıkıyorsunuz. Play diyorsunuz. Pıçı diyorsunuz. Pıçı diyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar bende biraz oyun şey oluyor. Niye acaba? Evet. Ne oldu ya? Ne oldu ya? Arkadaşlar şu şey vardı ya. Neydi? Omlet ağacı. Ondan arkadaşlar yani iki kişilik oynama şeyi yaptım. Arkadaşlar şurada envanterimize giriyoruz. Gördüğünüz gibi yani öyle pıcık envanterimiz. Yani envanterimiz pıcı gibi görünüyor. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi burada şöyle şey alalım arkadaşlar. Eşya yapma masası alalım.
Eşya yapma masası nerede ya? Dur şuradan alayım. Table diyeceğim ya. Table diyeyim ben. Şöyle alalım arkadaşlar. Bundan buraya atabiliyorsunuz. Arkadaşlar şunu şuraya koyduğumuz gibi böyle bir şey çıkıyor size. Böyle ön gibi ayırabiliyorsunuz. Çok kolay bir ayırabiliyorsunuz. Çok kolay ayırabiliyorsunuz arkadaşlar. Çok kolay. Yani oyunun arkadaşlar bunu settings'e tekrar gireceğim. Bunu şey yapmayacağım ya. Şunu Survivor yapıyoruz. Survivor Creative falan işte. Survivor Creative yapıyor. Ama evet gördüğünüz gibi yani şey yaptım. Survivor yaptım arkadaşlar. Arkadaşlar bunu ya klasik yapmamışım ya. Ben durun arkadaşlar, klasik yapmadık mı biz? Profile burada yok. Bakayım burada da yok. Video kısmında limit all size bu değilmiş. Arkadaşlar yanlış ya. Yanlış anlattım. Neredesiniz ya? Arkadaşlar buradan videoları gidiyorum. Bunu podcast yapacağım. Arkadaşlar bir durun. Burada bir yanlış mı yaptık? Yo. Arkadaşlar gördüğünüz gibi normal bir sürü şöyle oldu. Ben bunu normal hale çevirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi normal bir haline çevirdik. Tekrar şey yapıyorum. Bunu şey yapmıştık az önce. Tekrar klasik yaptığım zaman böyle normal tekrardan. Önce böyle oluyor tekrar. Baksanıza. Buradan da ayırabiliyorum. Ayırabiliyorum. Bundan kolayca eşya yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle anlatayım size. Şöyle yani şöyle bir yaptığım zaman aynısı çıkıyor arkadaşlar. Bunu çoğaltıyorum, çoğaltıyorum, çoğaltıyorum. Çoğaltıyorum. 13 tane veriyor işte arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, videomuzun sonuna gelelim diyorum. Herkese bay bay diyorum ve bay bay.